Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hepiniz hoş geldiniz. Yeni yılınız kutlu olsun. Yeni yılın gelmesiyle birlikte 3.7 ve güncellemesi bizlere duyuruldu arkadaşlar. Geçenlerde birinci partı duyurulmuştu. Bugün veya dün yanlış hatırlamıyorsam ikinci partta duyuruldu. Sizlere bu partlarda neler var hepsini kısaca göstermek istiyorum. İlk önce part 1'imizde şöyle bir inelim, seriden sizlere gösterelim arkadaşlar. Diyor ki yepyeni bir şehir dışı patronu geldi. Gelişmiş meydan okuma savaş alanlarının kilidi açıldı. Hem kriz hem de fırsat barındıran bir dava başlamak üzere falan fistan, burada boş yapıyor. Burada diyor ki kahramanlık ruhu sistemi tamamen yenilendi. Kahraman ruhu ekipmanları ve kahraman ruhu seferi eş zamanlı olarak başlatılacak. Eğitim derinliğinde daha fazla iyileştirme, SSS seviye kahraman ruhlar potansiyellerinin uyanmasını bekliyor. Yani Peri'de bir üst seviye ekipmanların geldiğini duyuruyor arkadaşlar. 7 Ocak'ta Çin serverına gelecek. Çin serverına duyurumu yapmaya çalışacağım. Geçenlerde bir arkadaşımızın Çin serverında hesabına girmiştim. Güncelleme gelir gelmez çekmiştik ve güzel ilgi duymuştunuz, beğenmiştiniz. Yine çekebilirim arkadaşlar. Şöyle bir görselimiz var. 3.7V'nin geleceğinin özeti olarak. Arkadaşlar şimdi şöyle bir ablalarımız, abilerimiz, bosslarımız var. Bu bosslar nelerdir? Çevrelerde 80 level bosslar vardı bildiğiniz üzere, artık 120'den 160'a kadar bosslarımız olacak. Yani bu yüksek levelli arkadaşlar için çevrede yeni bir heyecan demek. Çok güzel olmuş, beğendim. 120 seviye boss'umuz var. Böyle bir tane kocaman dombili bir abimiz var. Buradan bir tane 160, 162 tane var. 120 ve 160 olmak üzere ikişer ikişer 4 tane boss getirmişler arkadaşlar. Gün SG'leri kaç olur ne olur bilmiyorum. Umarım zor getirirler. Yani şu 160 level ablamızı kesmemiz için bizim 6 milyon olmamız lazım <laughs> desem fazla olabilir mi bilmiyorum. Güzel olur. Daha çok gelişmeye çalışırız yani. Burada ne diyor arkadaşlar? Gördüğünüz üzere, bildiğiniz üzere iki seviye üst şey vardı bizde. Peri ekipmanı vardı. Peri ekipmanının bir üstü geliyor. Ya bu ne demek oluyor arkadaşlar? Peri ekipmanın bir üstünü gelmesi demek Odin'in geleceğinin duyurusu demektir. Buna istinaden burada ne diyor? %5'lik bir şey var diyor. Burayı tam anlayamadım arkadaşlar. Burada bir üst seviyeye şey atıyorsun. Peri ekipmanını atıyorsun. Burada da %5'lik bir şey giriyorsun. Anlayamadım burayı. Bilen varsa burada beni aydınlatabilir arkadaşlar. Burası da bildiğiniz üzere peri ekipmanı SG gücüne göre peri ekipmanlarınızı kasıyordunuz. Mesela benim burada şuradan hemen sizlere gösterecek olursam arkadaşlar. Mücadeleye girdiğiniz zaman burada peri savaşı var. Bu peri savaşından SG 690K'da mesela ben burada takılı kaldım. Aşamaları geçerek arttırıyorsun. Buranın levelini arttırmışlar. Daha güzel olmuş. Yüksek seviye arkadaşlar için bu da hoş olmuş arkadaşlar. Bu da yeni hesabım bu arada. Yeni videolar gelecektir. Detaylarını atlamadan hemen geçelim. Dediğim gibi burada da o bahsettiğimiz ekipmanları alabiliriz. Bir de ekstra olarak şöyle iki tane kanat tarzında bir şeyimiz var. Oyunumuzda bu yoktu. Bir de bu ekleniyor sanırsam. İlk partımız bu şekilde. Sizlere hadi çok soğutmadan, uzatmadan ikinci partımıza geçelim. Neler var bakalım.
3.7 güncellemesinin ikinci aşaması resmen yayınlandı. Birden fazla sistem genişletmesi ve oynanış iyileştirmesi eş zamanlı olarak başlatılarak macera için yeni ufuklar açılıyor diyor. Yepyeni bir sırt çantası sistemimiz var. Arkadaşlar ben bıktım ya, şu çantanın sürekli dolu olmasından ben sıkıldım. Umarım bu çanta <laughs> bir düzen gelir ve moda Allah ara ara modayı bulamıyoruz anasını satayım. Şurada bir sayfa düzeni olsa mesela Reborn'daki gibi çok güzel olur. Neyse, yeni bir sırt çantası sistemi, emoji özelliği artık kullanıma sunuldu. Ürün yönetimini ve etkileşim deneyimi optimize edildi. Şaşkınlık Kulesi de aynı anda açılacak. Şaşkınlık Kulesi nedir dostlar? Kule Kralı tarzında bir şey mi acaba? Her zorluk seviyesi maceracının stratejisini ve gücünü test eder. Çok oyun... Aa bak, en güzel yere geldik. Tüm alan hesaplarının dikkatine. Aa bak, çok hoşunuza gidecek. Çok oyunculu rekabetçi oyun deneyimi geliştirilmiş bir versiyonla sunuluyor. Yani ne demek oluyor bu arkadaşlar, size anlatayım. 69 level hesabına girdim ben amfiye. Bana levelime göre adamları atacak. Yani 69, 68 çok önemli değil yine ama 38 level bir hesabınız varsa direkt 38'lerle size atmaya çalışacak. Böyle bir versiyon sunuluyor. Bu çok iyi olmuş. Hani bunun altına bir eksi 34 bir hesap alırız. Güzel bir eksi 34 serverine de başlarız. Bakarsınız sıfırdan başlarız ama sıfırdan başlayacak gerçekten hiç vaktim yok. Büyük ihtimalle güzel bir hesap çekeriz. Sizlerle beraber eksi 34 serverine tekrardan bir başlarız arkadaşlar. Uzatmadan maçın temposu ve eşleştirme sistemleri farklıca yayınlandığı daha fazla içerik hazır. Şehrin dışındaki gizemleri kendiniz keşfetmeye davetlisiniz diyor arkadaşlar. Outer City Shadows adlı yepyeni sürüm artık yayında. 7 Ocak'ta herkesin kullanımına sunulacak. Part 1, Part 2 şeklinde bizlere gönderiliyor. Şöyle detayları var arkadaşlar. Detaylarını sizlere göstermek istiyorum. Envanterimiz bu şekilde. Bak 1, 2. Tamam. Az önce söyledim. Kurban oldum. Yemin ederim bakmadım arkadaşlar. 1, 2 şeklinde olmuş. Bak biliyoruz biz bu oyunu. Bu şekilde olmuş. Ya büyük ihtimal şurada şeyler seçiliyor. Biliyorsunuz Legend Online'da, Reborn'da veya Klasik'te var mıydı hatırlayamıyorum da diğer ikisinde vardı. Mesela buradan mozaikleri tıklıyorsunuz, mozaik görüyor. Fashion Room'u tıklıyorsunuz, Fashion Room'u falan görüyor. O tarz bir şey var sanırım. Şöyle de bir emoji sistemimiz var. Emojilerimiz harika <laughs> olmuş. Benim çok hoşuma gitti açıkçası. Güzel emojiler olmuş. Buradan da arkadaşlar ne demiştik buraya? Ben buraya hemen bakacak olursam ne diyordu bu? Hemen emojinin altında. Bir dakika arkadaşlar. Emoji nerede abi? Emoji özelliği şaşkınlık kulesi. O büyük ihtimalle şaşkınlık kulesi. Bu da garip bir şey. Bunun hiçbir fikrim yok. Nasıl bir şey olacak? Mesela şaşkınlık kulesi. Buradan bir şeyler arttırıyorsun falan fistan. Bu da garip bir şey eklenmiş. 80 leveller için sürekli heyecan katıyor. Yani Legend Online Reborn'un 9 yıllık yayıncısı olarak ve eskiden oynadığından beri olarak gerçekten çok güzel heyecanlar katıyorlar. Orada ne kafa hesaplarda oynadım. Gerçekten Yeter, adam sıkılıyor yani sürekli amfi savaş alan bitiyor kanka, başka bir şey yok. Burası sürekli olarak bir güncelleme getirmekte ve bu güncelleme çok güzel bir heyecan katıyor. Yani şuradaki boss sistemi bile gerçekten o kadar güzel ki. Hani benim bir 2-3 milyon hesabım olsa şuradan heyecanlanırım, anladın mı? Gider ekibimi kurar, şunu keserim. Büyük ihtimalle de bir 80 level sağlam bir hesap almaya gideceğim. Çünkü baksana abi, burada eğlence var anasını satayım. WARTUNE Ultra'yı tebrik ederim. Evet, Pay to win falan ama gerçekten çok güzel bir oyun sunuyorlar bizlere. Güncellememiz de bu şekilde arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Daha istediğiniz içerikler veya tanıtmamı istediğiniz bir şeyler varsa bana yazabilirsiniz. Abone olmayı, beğenmeyi ve destek olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet.